Selam millet, ben Spencer. Söyleyeceğim ses örneğiz. Bir dakika, Surfer Sadım hepsi bugün bir konu var, konudan bahsetmek önce açmak, reklam açmak, kesin çok mutlu etmiş olsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim, burada da rota fazla <laughs> bilmiyorum. Açıkçası nereden gideceğimi de fazla bilmiyorum. Böyle bir sene bir dolaşacağız bakalım. İnşallah oyunumuz çıkar. Konumdan da inşallah bahsedebilirim. Ölmeyiz. Abi tamam. Aha, set aldım. Tamam. Okey abi. Sete bak sete. Siz gelin 3 kişi keselim sizi. Hop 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 hop. GG oha. Sen de gel abi. Sen ne aldın oradan? Tamam. Sen gel. Okey abi. Şu an fıstık gibi itemlarımız var. Okey. Gel abi. Başka adam var mı? Şurada var abi. Şunların hepsini hemen bir keselim. Açıkçası durumumuz hepsi şu anda çok iyi. Full iron olduk yani. Sadece kafalımız eksik abi. Abi yemek çıkarmamız lazım. Okey abi. Şu an durumumuz hiç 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 fena değil. Abi gelin siz. Sana gideceğim ben ilk. Sen yaşama hakkın yok. Gel abi. Of, stick gibi şu an oyun arkadaşlar. Konuma gireceğim. Zaten kısa konu. Hop. Oha, ölüyordum lan. O adam var ya, şey sayesinde alıyordu. Olta sayesinde. Hop, siz atalım sizi. Oh GG man, tamam. Abi sakin olun lan, kaç kişi kestik? Debug yazalım. 4 kişi kesmişiz arkadaşlar, şu anda fena değil yani. Siz gidin yani. Şu anda full iron olduk zaten. Tahta kılıç, taş kılıç, at gitsin. Tamam, siz gelin. Sen de git. Bir dakika. Sen de git. Sen şöyle gel. Arkadaşlar benim acilen böyle yay bulmam lazım. Arkadaşlar konuma da 23 kişi kalmış açıkçası. Arkadaşlar biz Huysuz Adam diye bir kanal çektik Burkay'la. Ve o kanalı açtık. Hatta videosunu attık, bir tane intro yapmıştık, yaptırmıştık beraber Burkay'la. Şurada bir arkadaş var. Dediğim gibi hemen konudan bahsedeyim. Arkadaşı kesmeye gidelim. Hop, şuradaymış adam. Arkadaşlar dediğimiz gibi kanala açtık. Kanala abone olursanız sevinirim. Burkay da video atacak kanala. Arkadaşlar şu anda hemen şu adamı kesmemiz lazım.
Gel abi sen. Fazla indiremez zaten canım hem. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Ona da o yan kanalımız yani o da açıkçası. Sen niye Gapple yedin ya kardeşim? Gel buraya abi, öleceksin zaten sen. Gapple yemene hiç gerek yoktu. Tamam abi, GG oldun. Gel abi. Hemen şuradan bir ortadan Diamond kılıç yapabilirsek sevinirim. Abi şu anda kimse yokken hemen iki tane Gapple'ımız var. Yes, tamam. Adam yani Gapple sıçıyordu herhalde. Tamam abi, elmas kılıcımız da var açıkçası. Şu an durumumuz çok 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 iyi. Dediğim gibi konudan bahsettim, o kanalda abone olursanız sevinirim. O da bizim artık yan kanalımız yani açıkçası böyle. Şöyle bakalım, durumumuz çok çok iyi zaten, inşallah kazanırız. Adamın durumunu da fazla bilmiyorum. Şu itemları yakamıyoruz tabii de burada. Tamam, adam aldık yani açıkçası deathmatch'e bırakmasak iyi olur. Hop, deathmatch'e kalmamak challenge. Hop, GG man, tamam. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize bakmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu konudan bahsettim artık. O kanalda abone olursanız sevinirim, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Artık bütün videolarımıza o kanalın linkini bulabilirsiniz. Dediğim gibi Burkay'la video attık. Bugün de video atabilirim. Bugünkü artık video saatlerim 12.30'la 12.30 olacak video atacağım saatler. Dediğim gibi görüşürüz. Bay bay.